Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ESPOR tatlısı yapacağız gençler. Biliyorsunuz bayram yaklaşıyor. Ee, bunun her zaman söyleyeceksiniz farkındayım ama baklava yapacağız. Ama ESPOR baklavası olacak. Bu çok farklı bir baklava olacak. Annemle birlikte yapacağız yine ama e, bu sefer ben de elin işine gireceğim biraz. Bir şeyler ben de katacağım. Kendi çabamla bir şeyler yapmaya çalışacağım sizlere gençler. Öncelikle şimdi birazdan sizlere malzemeleri göstereceğim. Ee, biz malzemeleri kattım. O çekimini yapmadım ama e, sizlere kattıktan sonra neler katacağınızı söyleyip üzerine nasıl bir hal aldığını göstereceğim hamurun gençler. Daha sonra da e, sizler açım aşamasına, efendime söyleyeyim içine nasıl koyacaksınız, neler yapacaksınız onları anlatacağım gençler. Sunumlarını vesairelerini anlatacağım. Çok güzel bir video olacak. Bu video güzel bir like'ınızı bekliyorum. Ee, yine annemle de- değişik tariflerimiz olacak gençler. O yüzden videomuza bol bol like atın ve beğenin. Sizleri çok seviyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde malzeme tanıtımına geçelim. Evet gençler, öncelikle iki tane yumurtamız lazım. Bu yumurtaları ilk önce bir kaba kırıyorsunuz. Kırdıktan sonra efendime söyleyeyim anneciğim ne katıyoruz daha sonra?
Bir bardak süt, çay bardağı.
Gençler şöyle bir bardak sütümüz olacak. Ee, sütü şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir ufak bir çay bardağı sizlere göstereyim şöyle. Ben sabit tutayım dedim. Bu sefer geçen videoda çok şey olmuş. Tamam, çek anneciğim sütü. Böyle bir çay bardağına bu sütü full dolduruyoruz değil mi?
He.
Full dolduruyoruz. Bunu da kaba döküyoruz. Bitti işimiz. Çay bardağı daha dursun. İşimize yarayacak. Daha sonra anne ne katmam gerekiyor?
Yoğurt.
Gençler şöyle göstereyim sizlere. Konyalı olduğumu belli etmek için torku doğal yoğurt <laughs> sizlere gösterdim. Buna da bir çay bardağı yine değil mi anne?
He.
Doğru mu?
He.
Tamam, yine bir çay bardağı. Bak çay bardağının ne kadar önemli olduğunu sizlere vurgularım gençler. Üzerine bir tane de çay bardağı yoğurt ekleyeceğiz. Yoğurdu da alalım anneciğim. Yoğurdu ekledik gençler. Daha çay bardağı dursun. Sıkıntı yok. Çay bardağınız kirli olsa da hiçbir önemi yok. Problem değil. Daha sonra <laughs> ne yapacağız?
Bir bardak zeytinyağı.
Gençler şöyle marka tanıtımı yapmak istemiyorum. Şöyle bir ayçiçek yağı, yani zeytinyağı. Hakiki değil. Normal bir ayçiçek yani. E, ayçiçek yağını yine bir e, çay bardağı alıyorsunuz. Doğru mu?
Bir çay. He.
Bir çay bardağı kattıktan sonra iç malzemesi bu şekilde gençler. Bunu yoğuracaksınız.
Bir bardak da su.
Bir bardak da su konuluyormuş anne. Daha sonra ne katıyoruz?
Karıştırıyorum onu iyice.
Bu malzemeleri sadece karıştırıyorsunuz.
He.
Gençler elle, elle yaparsanız daha makbule geçer. Çünkü hamurun e, kıvamı daha güzel tutar. Böyle çırpıcıyla falan uğraşmaya hiç gerek yok. Elle yapılsın ki el lezzetiniz yapışsın. Daha sonra un ekleyeceğiz değil mi anne? Aa, unu eklemeden önce annem orada gösterdi. Hemen şöyle gösterelim. Kabartma tozu gençler. Bir tane de kabartma tozu. Bir tane paket yetiyor mu anne?
Bir çay kaşığı ucu da tuz.
Bunu ekledikten sonra bir tane kabartma tozu, bir tane de çay kaşığı tuz katıyorsunuz gençler.
Çay kaşığı tuz.
Malzemeleri ben alt tarafta kısımda veririm. Hatta yan ekranda bile çıkabilir. Sıkıntı değil. Ondan sonra ne kadar un?
Dört bardak katıyorum. Alabildiği kadar işte.
Yani kısa ama biz dört bardak kattık gençler ama e, hamur kıvamı tutana kadar, doğru mu anne?
Onu. He.
Hamurun kıvamı tutana kadar gençler siz hamur eklemeye çalışın, devam edin. Hamur ekleyin, çok fazla da eklemeyin. dört veya dört veya altı bardak diyelim.
Beş.
Hadi beş de olabilir. altıya da maksimum zorlayabilirsiniz.
Onun markasına göre.
Veya tabii un markasına göre de değişiklikler oluyormuş gençler. Biz e, marka vermeyelim şu anda. E, marka verirsek <laughs> olmaz öyle. Ama herhangi bir un da olur. Sizin için sıkıntı değil. Bunları kattıktan sonra gençler nasıl bir aşama aldığını birazdan sizlere göstereceğim. Sonracığıma aşım aşaması geçecek ve sırasıyla devam edeceğiz gençler. Evet gençler, e, hamurumuz bu şekilde oldu. Yoğurdum ben çok hızlı bir şekilde. Sizlere göstermedim bu aşamayı ama şöyle göstereyim gençler. E, kulak memesi kıvamı oluyor değil mi anne? Öyle bir şey demiştin sen bana. Anneme tabii ben aşçılık kariyerim yok. O kadar da bilgim de yok. Ana annem anlattı. Bu şekilde hamurumuz olacak gençler. Biz buna dört su bardağı un değil mi anne?
Dört buçuk.
dört buçuk su bardağı un kattık ve bu şekilde bu kadarlık oldu. Anne bu kadarlıkla ne kadar? Bir tepsi mi geliyor yoksa iki tepsi mi?
Pezine göre.
Ya pezi tutacağız arkadaşlar. Pezi tutum aşamasını da göstereceğim ben sizlere. Nasıl tutulması gerektiğine dair bilgiler vereceğim. Ee, onun da haberini, şeyini, videosunu şimdi izleyeceksiniz sırada. Nasıl pezi tutacağınızı. Bir de e, normal olarak bir de tepsiniz var gençler. Şöyle tut anneciğim. Annem bugün annem tutuyor, ben anlatıyorum gençler. Ee, <laughs> annem de ara ara konuşmaya gayret ediyor zaten. Konuşuyor sizlerle. Bu şekilde hamurumuz bu şekildeydi gençler. Şimdi pezi tutum aşamasına geçelim. Daha sonra da aşım aşamasına geçip neler katacağız, neler yapacağız onları anlatalım gençler. Evet gençler, şimdi bu şekilde hamuru aldık. Böyle genişleteceksiniz. Şimdi ceviz büyüklüğü şeklinde anne bir tane sen pezileri ayır hızlı bir şekilde. Ayırabilirsin. Devam et anneciğim, sıkıntı yok. Sen devam et. Ayır ayır ayır. Bu şekilde gençler bıçak yardımıyla, tabii bu aile büyüğünüzün yanında yapması daha mantıklı olur. Ee, çok güzel bir tat olacak gençler. Ben yıllardır yerim. Bunun adı da sporcu tatlısı oldu artık. Ben böyle görüyorum. Sizler de bu şekilde görürseniz sevinirim. Yaparsanız da mutlaka tarifini anlatın. Evet anneciğim, daha sonra ne yapıyoruz?
Pezi yapıyorum.
Şöyle ben göstereyim gençler. Pezi tutuşumuz şu şekilde gençler. Şöyle yakından alayım sizlere hatta. Ay, hamura gitti. Şu şekilde anne atarsan sen şu taraflara, tamam mı? Ben şöyle yakından göstereyim gençler. Görüyorsunuz.
E, o kadar bir bildiğimiz yok da biz yapamıyoruz ama annem kendisi böyle bitir. Kaç tane çıkıyor anne genellikle?
Bir, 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 on iki, on üç koyuyoruz.
Tamam.
Tepsi, tepsimizin büyüklüğüne göre.
Tepsinin büyüklüğüne küçüklüğüne göre gençler değişiyor tabii ki de kullanımı. Buradan kaç tane çıktı biliyor musun?
Ay.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane çıktı. Yani bir tepsilik, bir te gençler bir tepsilik bir baklava oluyor. Espor bak tatlısı oluyor kısaca öyle anlatayım size. Baklava demiyoruz artık gençler ona. Espor tatlısı diyoruz. Bu şekilde ceviz küçüklüğünde e, annem yapıyor. Yaptıktan sonra da herhalde ne aşaması var? Açma aşaması mı? Tamam. Nişastayla açma aşaması var gençler. Bitti.
Gençler şimdi efendime söyleyeyim, şuraya kocaman bir nişasta döktük. Efendime söyleyeyim bir tane şöyle göstereyim ben sizlere. Bir tane şöyle ceviz küçüklüğünde bunu alıyoruz gençler. Böyle bastırıyoruz. Bastırayım anne.
Bastır.
Bastırıyoruz gençler şöyle.
Yayıyoruz. Yapışması biraz yapışabilir gençler. Ee, şey katıyoruz herhalde değil mi anne? Bak ben bilmiyorum gençler o kadar. Nişastayı kattıktan sonra iki tarafından mı katıyoruz anne?
He, altına koyuyorum.
Heh, bu şekilde oluyor gençler. Bu şekilde sonra açım aşaması var.
Tabak büyüklüğüne kadar açacağım.
Tabak
Hamur daha dinlense daha çok açılır.
Telefon biraz düştü ama ya. Sıkıntı yok anne. Şöyle çekim yapacağım ben. Bu şekilde buraya kadar geliyor musun? Evet geliyorsun arkadaşlar. Değişik bakalım. Şöyle ben çekim yapayım. Tamam.
Nişasta buydu, buğday, mısır nişastası fark etmez.
He, sorun olmuyor.
Hı.
Onu ben yazı olarak da vurgularım zaten. Aşım aşaması bittikten sonra gençler göstereceğim sizlere. Yani yapım aşaması bittikten sonra. Evet gençler, şimdi çekim aşamasında geri döndük. Ee, inceliği şöyle gençler, elimi görüyor musunuz? Şöyle elimi görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde çok ince olması lazım. Ben bu kadar beceremeyeceğim. Birazdan benim yapacağım şekli <laughs> göreceksiniz de. <laughs> Annem açtı bunu. Birazdan bunu da benim versiyonumu göreceksiniz. Bu şekilde ince olmak zorunda. Büyüklüğünü de anne bir gösterelim istersen izleyicilerimize. Bu kadar büyüklük yetiyor mu yani? İncecik bir şey olduğu için fazla gözükmüyor gençler. Ben şöyle tam kuş başı çekim, kuş bakışı çekim alayım da sizlere. Şöyle şuradan başlıyor, böyle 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 gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor, bakın. Annemin elini görüyorsunuz orada. Böyle kocaman bir şey oluyor gençler. Bilginiz olsun.
Ekmek aç.
Ek, e?
Ekmek açtığımız.
Evet, evet arkadaşlar, kocaman bir şey yapıyoruz. Şimdi benim yapacağım kısma geçelim. Evet gençler, ben geldim. Şimdi hızlı bir şekilde görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Şöyle kamerayı biraz daha alayım. Şimdi gençler bunu açıyoruz değil mi anne?
He.
<laughs> Fazla gençler ben bilmediğim için <laughs> nasıl döndürüyoruz anne biz?
Siz döndüremezsiniz.
<laughs> Gençler ben fazla <laughs> döndüremiyorum. Annemle yardımıyla açacağım. Bu şekilde açalım bir gençler. Ben bunu bir tamamını şöyle uğraşayım, açayım gençler. Ondan sonra size efendime söyleyeyim. Ha bak annem bana yardımcı oluyor.
<laughs> Böyle mi anne? Doğru mu?
He.
Ha, bu şekilde gençler devam edeceğim ben şimdi hızlı bir şekilde. Biraz daha annem büyüsün, ondan sonra ben yapayım gençler. Tamam mı? Şimdi annemin aşamasına geçsin. Annem devam etsin. Anneciğim devam ettirir misin? Onu bir yuvarlak bir şekilde aldır bana. <laughs> Gençler yapmaya çalışıyorum. Sizler için elimden gelen her şeyi göstermeye çalışıyorum. Annem de bana çok destek oluyor bu konuda. Yani e, biliyorsunuz bu YouTube'a başlayan her insanın arkasında bir aile desteği olmak zorundadır. Unutmayın bunu. Sizler de başlama umudunuz varsa, ailenin size destek olmak gibi bir düşüncesi yoksa <laughs> gençler şu şekilde ha?
Yap. Bu kadar göster. Döndür. Döndür. Döndür okları.
Nasıl? <laughs> Ne yapayım şimdi?
Aç.
Şöyle mi açayım?
Ha, şöyle.
Şöyle.
Şöyle. Bas üstüne.
Ha. Gençler bu şekilde açıyormuşuz şöyle. Hani şu kamerayı bir karşıma alır mısın?
Tamam.
Sevinirim senin yaparsan onu. Gençler şimdi ha. Gençler ha. Anne güzel oldu vallahi, süper ayarladım. Bravo. Kameraman mı olacak?
Tamam.
Şimdi gençler bu şekilde açıyoruz. Evet anneciğim sen yap ondan sonrasını.
Bastım, çok bastım.
Çok basit. Açarız açarız. Bak her işi batırıyoruz ama annem yine de kızmıyor. <laughs> Bir gün mutfaktan kovulacağız gençler. Tamam anneciğim. Dur ya ben yavaş yavaş açarım anne. Merak etme. Ha. Biraz benim hamurum şey oldu ama annem bana kızmaz bu konularda. Ha. <laughs> Gençler bu şekilde bunu büyüteceğiz.
Tamam işte.
Yani gösterdiğim şekilde. Ondan sonra aşamaya geçelim diyorum. Sizleri seviyorum. Sizler için yapıyorum. Şimdi yapım aşamasına devam edelim. Evet gençler, şöyle öncelikle açtığımız şeyleri şöyle göstereyim sizlere. Şurada benim yırtık olan <laughs> açtığım var. O da kullanılabilirmiş. Annem onda sıkıntı olmadığını söyledi. Şimdi ilk başta şöyle temiz bir yırtık olmayan bir şeyi bu şekilde tespihinizi yağlıyorsunuz ilk önce. Ondan sonra bunu koyuyorsunuz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Sonra daha sonra ne yapıyoruz?
Kenarlar kes.
Kenarları kesiyorsunuz gençler, böyle fazla kalmasına hiç şey yapmayın, problem değil. Büyük yapın ki e, fazla kalsın. Yaparsanız var ya müthiş bir tatlı gençler. Hepinize tavsiye ediyorum. E, böyle kenarlarını kesiyorsunuz gençler. Her zamanki gibi. Şöyle. Ama e, tespihi iyice her yerini yağlayacağız değil mi anne? Doğru olan o.
He.
E, niye yağlıyoruz?
Yapışmaz.
Yapışmasın. Mantığı zaten her zaman budur gençler. Şöyle güzel bir şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra burayı da keselim. Ama dikkat edin. Bıçak kullanıyoruz diye de telif yemeyelim de şey yemeyelim de sarı dolar yemeyelim de gençler.
Ee, şöyle ben anneme yardım edeyim bu arada. Tamam. Kestikten sonra anne e, şöyle gençler kusura bakmayın. Heh. Böyle kestik değil mi? Bir. Bu kalan parçaları arasına serpiştireceğiz gençler. Bu şekilde. Göstereyim sizlere. Böyle böyle bölüyorsunuz. Anne bir tane ben böleyim mi? İyi bölümümüzün bir var mı? Şu şekilde. Şu şekilde göster. Heh. Bir tane ben böleyim.
Gençler şu şekilde seriyoruz. Bilginiz olsun. Ben şöyle göstereyim. Bu şekilde her yere. Kalan parçalar önemlidir bizim için. Yani aa ben büyük yapmışım olmak tarzında şeyler yapmayın. Ee, gençler bu arada biz bunu pişirmeyeceğiz. Ama değil mi?
Ben şimdi.
Ee, bayrama pişecek gençler bu. Bayramda piştikten sonra ben Instagram'da nasıl olduğuna dair bir görüntü atacağım. Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Şerbeti de dört bardak şerbet yapacaklar.
Ha, şerbet tarifini de en son verelim anne. Bunun tamamını yapalım. Şöyle hepsini katlayalım. Tekrar çekiyoruz.
Heh, bu şekilde koyacağız gençler. Aynı işlemleri sürekli tekrarlayacağız. Ee, ondan sonra acaba anne.
Yedi tane açtım.
Heh, bu arada gençler on dört tane var mesela bizde. Onu yedişer yedişer ayırıyoruz değil mi anneciğim? Yedişer yedişer ayıracağız gençler. Bir.
Şunu bir
Gençler oraya biz şu anda toplam üç tane koyduk da çok şuradaydı. Buradan buraya, buradan buraya tarzında yorulmamak adınıza yuvarlak bir şekilde yani her şeyi koyduk. Bunu anneciğim şimdi kesecek.
kare.
Kare bir şekilde keseceğiz gençler. Şimdi karenin nasıl olacağını şimdi göstereceğim sizlere.
Üç kere işte. Heh.
Heh. Ha işte üç parçaya böldük gençler. Şimdi de dört parçaya böldük ve üzerine eklemesini yapıyoruz.
Dört parça.
Haydi bakalım, kolay gelsin bizlere. Bitince göstereceğim sizlere. Evet gençler, çekim aşamasındayız yine. Biz burayı kısa bir şekilde yaptık sizlere bekletmemek anlamında. Şimdi anneciğim cevizleri serpiyoruz değil mi?
Evet.
Bol bereketli olsun diye e, bu hem bayramda tatlı olarak da kullanabilirsiniz. Hem de diğer günlerde zevk meselesi gençler, bunu yapmak zevk meselesinden başka bir şey değildir.
Diğer günlerde yapalım.
Tatlı canınız çekti. iki dakikada bu tarifi yoğurup yapıp e, yemeniz çok makbule geçer. Çok da güzel olur. Sizlere daha önce verdiğimiz şerbetle beraber güzel olmaz mı anne sence?
Evde olur.
Şerbetle beraber müthiş.
Şerbetle yesin, dondurmayla yesin.
Aynen gençler, ben sizlere bayram günü bunun sunum aşaması ile ilgili Instagram bir paylaşım yapacağım. Bilginiz olsun. Böyle hiç boşluk kalmayacak şekilde çıtır çıtır bir şekilde cevizler ağzınıza gelecek şekilde bol koyarsanız ceviz olur.
Çıtır çıtır.
Anne ceviz koymazsak farklı bir şey ne koyabiliriz?
Fıstık koy, fındık koy, çek.
Yani bunları da ama tabii ki de çekmek lazım ülkenin içinde değil mi?
Robot, her
Doğru mu?
robot da çekecek.
Robotta çekmeniz lazım gençler. Şöyle göstereyim.
Çekemezseniz, robotunuz yoksa dövebilirsiniz.
Evet, dövün yani kısaca gençler. Dövün ha. Ona göre yanlış dövmeyi anlamayın ha. <laughs> Böyle şekilde hiç boşluk kalmayacak şekilde anneciğim şöyle gösterelim de arkadaşlara. Karanlık olacak ama şöyle geniş bir şekilde gösterdiğiniz zaman hiç boşluk kalmayacak gençler. Bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra aynı aşamayı tekrar yapacağız.
Üstüne, üstüne koyacağız, tamam.
Bundan sonra bitiyor gençler. Diyelim şimdi son konuşmayı yapmak üzere tekrardan ekranın karşısına geçelim diyelim. Evet gençler, tekrardan merhabalar. Ee, videomuz buraya kadardı. Ee, tekrardan yedi tane açıyorsunuz gençler ve üzerine yine aynı şekilde yapıyorsunuz işlemi. Ama tabii ki de ilk yaptığımız gibi yapmayın. Ekran şeyinizi serin, sininize serin gençler. Sonra dört parça bölün. Böyle de daha şekilde kolay olur sizler için. Ama ilk bir tane parçasını full sersinler değil mi anne?
Düz serecek.
Bir tanesini, iki tanesini düz serin, geri kalan parçaları dörtte bölün gençler ve üzerine de aynı yaptığımız bir şekilde çok basit bir işlemle yayabilirsiniz gençler.
İki, iki tanesini düz.
Bundan sonracığıma üstünüzü isterseniz üçgen şeklinde, isterseniz kare şeklinde fark etmez. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde kesin. Bu kadardı. Daha sonra hani kaç derecelik bir fırında?
yüz seksen derecede pişir.
yüz seksen derecede kaç dakika?
on beş dakika, yirmi dakika daha pişer.
on beş veya yirmi dakikada çok nefis bir tarif gençler. Baklava espor tatlısı diye adlandırıyoruz artık biz bunu. Espor şerbetiyle, espor baklavasıyla, espor tatlısıyla çok güzel bir e, tarif verdik sizlere. E, şerbet olarak da kısaca annem sizlere bilgi versin. Şerbetini anlatmayacağım gençler. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Sizler de sıkılmayın. Şimdi anneciğim, e, şek- şeker kaç tane, ne katmamız gerekiyor?
dört su bardağı şeker, daha su.
dört su bardağı. dört su bardağı şeker, dört su bardağı su.
Su.
Tatlıyı pişireceğiz değil mi anne?
He, o kaynatacaksın şerbeti. Kıvamı bakacaksın kendi
Geldi. Soğuk mu sıcak mı dökülmesi lazım?
ılık.
Ilık. Baklavamız?
O da soğuk da olabilir, o da ılık olabilir.
O da ılık olabilir ya da soğuk da olabilir gençler. Farklı bir şeye gerek yok. Bu kadar da tarifimiz. Daha fazla tarif.
Şerbetin içine limon da sıksın.
Aa bak annem son anda hatırlattı. Şerbetin içine bu arada limon da sıkın gençler. Güzel olacağını söylüyor annem. Tarifimiz buraya kadardı gençler. Sizleri çok seviyoruz. Annemin sizlere bol bol selamı var. Yaparsanız da mutlaka belirtiniz. E, sizlere daha fazla tarifler gelmesi. Kısaca beğeni atmayı unutmayınız gençler. Ondan sonra bir yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. Sizlerle annemle beraber yorumları teker teker inceliyoruz. Daha farklı videolar gelmesi için de lütfen kanala abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.